Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çelkummik Ömer. Bugün Namaz ile birlikte yürümek ne kadar da zor oynayacağız. Ama bu
Gerçekten de değil.
arkadaşlar bu cezalı olacak. Ne kadar adım atarsak ve ne zaman öldüysek o kadar adım atacağız. Başlayalım arkadaşlar. Adımlık sokaklardayız.
Arkadaşlar yağmur yağıyor.
Evet arkadaşlar. İlk defa yağmura denk geliyorum ben.
İlk defa. Kar da olabilir bu ya. Bilmiyorum. Yağmur büyük ihtimalle ama.
Evet. Büyük ihtimal.
8 şınav garanti.
Ay!
8 şınav. Hiçbir şey değişmiyor. Arkadaşlar az önce 10 şınav karar vermiştik. Sonra çok uzun olacaktı video ve çok zor olacaktı. Kollarımız ağrıdı arkadaşlar. Az önce birkaç tane daha video çektik. Halimize bakın yani diyecektim de.
Tamamdır.
5.
Arkadaşlar ya no block daha iyi böyle cezalılarda. Ama kazanmak daha önemli. <gasps>
Ay 2. 3.
Oh, arkadaşlar kazanıyorum.
4.
Haydi.
5.
Arkadaşlar ben kötü şanslıyım.
6. Arkadaşlar az önce oynuyorduk. Dedik ki acaba bunu videoda çeksek ne olur? Dedik ki güzel olur. 8 sınav yine.
Lan niye 8?
Kaç? 3 sınav. Ay arkadaşlar bekleyin, kollarımı biraz dinledim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün 40 sınav çektim. Hatta 49 tane falan çektim. Kollarım ağrıdı.
Hadi ya bir.
Kaç tane çektim ben? 3.
Bir bitti.
1.
Arkadaşlar sanırım yine ben oynuyorum.
3. Evet. Arkadaşlar yanımızda biri daha var.
Hadi ya.
Abi sinire bak.
Tamam.
Oy! Ayağımı uzattım, öldüm. Gerçekten arkadaşlar bak, gerçekten yapmıyorum böyle.
Arkadaşlar bu oyunda ücretsiz, isterseniz oynayın. Bu arada kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Haydi. Arkadaşlar sonunda.
Çok güzel.
Ay.
Tam ucunu. Ama bence burada uzun adım atma.
Arkadaşlar.
Bence atma yani.
Evet atmayacağım.
5, 6, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 8, 8, 8, 8, 9, olmadı, 8 şınav.
Ulan. Hadi ya. Hadi ya. Arkadaşlar bana 8 geliyor ya. 1 2.
Ya abi sinir ya, biraz ilerleyeyim, Allah için ilerlemek istiyorum. Bir şınav çeksem de ilerlemek istiyorum.
Ay ben yanlışlıkla 10 çektim.
Ya arkadaşlar ben bir de şınav bile olsa çekmek istiyorum ya.
Hadi.
1, 2.
1. 1. 1.
Abi çok gıcık. Gıcık.
Arkadaşlar.
Kamerada gıcık. Oyun kadar kamerada.
Evet.
3'müş. Sıra bende.
Arkadaşlar ya çok sinir oldum. Bu son el olsun mu? Ben de oynayayım bitsin.
Tamam arkadaşlar. Bu son el.
Hadi.
Ben de 3 sınav.
Arkadaşlar ben de şöyle hemen oynayayım. Abi! Neyse arkadaşlar video bitiyor Allah'tan. Kaç dakika olmuş video?
3 dakika.
Arkadaşlar biraz daha oynayalım o zaman.
Evet arkadaşlar, bu sefer cezasız olsun. 3 dakikamız cezalı.
Evet ya, çünkü kollarımız ağrıdı artık, yeter.
Evet arkadaşlar, önce ben oynuyorum. Ya ben bu pantolondaki pantolonların ortasındakini anlayamadım arkadaşlar cidden.
Arkadaşlar o kadar detaya gerek yok yani.
<laughs> Arkadaşlar yani tamam oyunu güzel yapmışsınız da bu kadar gerçekçi olmasına ne gerek var arkadaşlar? Ali.
Yani. Arkadaşlar bu videodan sonra bence oturalım, uzanalım, yatalım. Çünkü kollarımızın uzun bir süre dinlenmesine gerek.
Evet arkadaşlar.
Üf var ya, şu an bir 60 şınav çekmişimdir. Ama çok iyi gelecek abi bize vallahi. Böyle cezalı şeyler yaparım bir gün de.
Ay kuşu ben arkadaki sandım ve gece de olmuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka planda.
Hayır.
Oy <laughs> uçma ya. Haydi bismillah.
Gidemiyoruz, gidemiyoruz.
Ay <laughs> gidiyor.
Arkadaşlar bakalım 4 dakika olmuş. 6. dakikada bitirelim, ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, 6. dakikada bitirelim. Ama birazcık eğlenceli olsun diye birazcık daha sesi yükseltelim. Hadi fullendirelim. Şarkı da güzelmiş ha ajan. Ya. Ay! Arkadaşlar birazcık kısalım.
Abi ya.
Ama şarkıyı tamam. Abi araba.
Ya pembe araba ya. Sinir oldum arabalara.
Ay bu uzun değilmiş.
Yeah.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videonun da bitmesine az kaldı. 6 dakikalık bir uzun video öbürlerine göre yani.
Yo vallahi arkadaşlar çok da uzun olmadı.
Ya öbürlerine göre. Arkadaşlar az kaldı. Hadi.
Hayır. Namaz sonra bildiğin yürüyor yani.
Ay 15'ti high score.
Ay, arkadaşlar ben de oynayayım.
Ya bu şeyde high score. Bu checkpoint'te high.
8 metre lazım arkadaşlar bize.
Evet arkadaşlar bu son el oluyor. Çünkü video 6 dakikaya geldi.
Ben de böyle oynayayım bence ya.
Tamam.
Arkadaşlar uzun yapmamamız da lazım. Yapmamız da lazım.
Ah seni.
Arkadaşlar ben de bir tur oynayayım. Videoyu bitirelim. Hop. Hop.
Hadi yürü Ömer.
Hadi neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Başka videonun gelmesini istiyorsanız da 5 like arkadaşlar. Eğer 5 like yoksa başka videoda yok. Herkese görüşürüz. Güle güle.